Herkese merhabalar arkadaşlar. Elimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımladığı örnek sorulardan güzel bir üslü ifadeler sorusu var. Öncelikle sorumuza bakalım. Laboratuvar ortamındaki boş iki farklı deney tüpünden birine iki üzeri dokuz, diğerine sekiz üzeri dört tane bakteri yerleştiriliyor arkadaşlar. Şimdi iki üzeri dokuzda sıkıntı yok ama sekiz üzeri dört diyor. Bunu iki üzeri üç üzeri dört şeklinde yazarsak burada da iki üzeri on iki olduğunu görebiliriz. Bir saat sonunda birinci tüpteki bakteri sayısı dört katına, yani iki üzeri iki katına, ikinci tüpteki bakteri sayısı sekiz katına, yani iki üzeri üç katına çıkıyor. Bir saat sonra birinci tüpteki bakterilerin yarısı, yani bir bölü ikisi, buradan bir bölü ikisini alacağız. İkinci tüpteki bakterilerin bir bölü dördü, dörtte biri alındığına göre o zaman bunu da bir bölü dört ile çarpacağız. Aynı zamanda neydi arkadaşlar? Birinci tüpteki bakteri sayısı dört katına, yani bunu iki üzeri iki ile çarpacağız. Diğeri de sekiz katına, yani iki üzeri üç katına çıkıyor. İkinci tüpten alınan bakteri sayısı birinci tüpten alınan bakteri sayısının en az kaç katıdır? Şimdi katın benden küçük olmasını istiyorsa arkadaşlar, başlangıçta birine iki üzeri dokuz, diğerine sekiz üzeri dört, yani iki üzeri on iki yerleştiriliyor dediği yerde fazla olanı arkadaşlar şimdi oranın az olmasını istiyor. Yani iki bölü bir oranının az olmasını istiyor. O zaman arkadaşlar fazlayı bire veririm. Yani iki üzeri on ikiyi buraya veririm. iki üzeri dokuzu buraya veririm. Bakalım birinci tüpten ne kadar bakteri alınıyor. Şimdi arkadaşlar iki üzeri on iki bakteri vardı. bir saat sonunda dört katına çıktı. Yani iki üzeri iki ile çarptım. Bunların yarısı alındı. Yani ikiye böldük. Ne gelecek arkadaşlar? iki üzeri on iki ile iki üzeri ikiyi çarptığımda iki üzeri on dört. iki üzeri bire böldüğümde buradan da arkadaşlar iki üzeri on üç olarak buluruz. Demek ki birinci tüpten iki üzeri on üç bakteri alındı. Gelelim ikinci tüpe. İkinci tüpte ne yapıyor arkadaşlar? iki üzeri dokuz tane bakteri var. iki üzeri üç katına çıkıyor ve bunu neye bölüyor arkadaşlar? dörtte birini aldığı için iki üzeri ikiye, yani dörde böleceğiz. Buradan da ne gelecek? iki üzeri on iki bölü iki üzeri ikiden iki üzeri on olarak buluruz. O zaman ikinci tüpten alınan bakteri sayısında iki üzeri on bulduk. Bunları oranlarsak arkadaşlar ne yapacağız? iki üzeri on bölü iki üzeri on üç. Buradan da bir bölü iki üzeri üç, yani bir bölü sekiz olarak buluruz. Doğru cevabımız A seçeneği. Dilerim anlaşılır olmuştur. Hepinize başarılar dilerim.